Pazartesi akşamı Dolmabahçe'de çok önemli bir derbi oynanacak. Beşiktaş Galatasaray'ı konuk ediyor.
Kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak Beşiktaş. Özellikle son Şampiyonlar Ligi'nde baktık. Hani sakat oyuncuları da döndü ki bunun içinde Alex Teixeira var, Pjanic var, Batshuayi var, Ghezzal'ı var, Larin'i var. Önemli oyunculara sahip ofansif anlamda.
Beşiktaş kendi seyircisinin, kendi evinin avantajıyla bu karşılaşmadan galip gelerek yeni bir çıkış yakalamak isteyecektir ki geçtiğimiz sezon hatırlanacağı gibi ligde çok zor bir periyota girmişti ama bu özellikle 4 karşılaşmadan 3 galibiyet almıştı.
Beşiktaş'ın ideal iyi bir 11'i var ama kulübesi Galatasaray'a nazaran biraz daha zayıf.
Defansif anlamda zaafları var. Bunu Şampiyonlar Ligi ve özellikle son lig maçında, Başakşehir maçında da gördük defansif zaaflarını.
Şampiyonlar Ligi'nde bir yara aldı. Bunu telafi etmek zorunda. Kendi evinde, Galatasaray önünde.
Galatasaray maçı ciddi bir şans hem Sergen Hoca için hem Beşiktaşlı futbolcular için reaksiyon gösterme zamanı Beşiktaşlı oyuncular için.
Taraftar Galatasaray galibiyetiyle morallenmek istiyor. Sergen Yalçın'a destek verdiler. 4-1 yenildikleri Sporting Lisbon maçında yani Sergen'e desteğimiz tam mesajını verdiler. Olası bir Galatasaray mağlubiyetinde bu yönetime de bir mesaj olacak kuşkusuz.
Seri şimdi başlıyor Beşiktaş'ta.
Beşiktaş kendi evinde oynayacak. O saha ve seyirci avantajını kullanacaktır muhakkak. Ama sonuçta karşısında yine bir Galatasaray olacak. Galatasaray'da son dönemde bir ivme kazandı. Oyunuyla belki değil ama 3 puan alma sürekliliği geldi. Dolayısıyla hem Avrupa Ligi'nde şu anda lider durumda hem de ligde iyi işler yapmaya başladı.
Son 3 maçta 9 puan almış bir Galatasaray 17 puanla aynı Beşiktaş'ın puan sayısıyla Beşiktaş deplasmanına çıkacak. Şimdi Galatasaray'da şöyle bir durum var. Galatasaray'ı bildiğimiz futbolu, hani rakibi domine eden, 3. bölgede oynayan, dönen topları hemen alıp bol pozisyona giren bir Galatasaray izlemiyoruz. İkinci bölgeye çekiliyor, bazen önde baskı yapıyor Muhammed'iyle, Kerem'iyle, Taylan'ıyla.
Taylan Berkan orta sahasında daha sert, daha hazırlıklı geliyor ama Beşiktaş tarafında Ghezzal gibi, Pjanic gibi, Teixeira gibi, Batshuayi gibi bu maçları oynamış çok kaliteli oyuncular var.
Ama Konyaspor maçının ikinci yarısındaki futbolu Beşiktaş'a karşı oynarsa Galatasaray'ın kazanma ihtimali çok az olur.
Galatasaray topu rakibe bıraktığı zaman işin savunma kısmında özellikle Avrupa'da çok iyi işler çıkardı. Yine Avrupa kupalarında oynadığı gibi biraz daha topu Beşiktaş'a bırakarak bir maç oynayacak ve çabuk çıkmayı deneyecektir. Tabii Fatih Hoca'nın Marcao'da döndükten sonra, Berkan da döndükten sonra takımın savunma kalitesi, enerjisi yükselir. Ama santrafor konusunda kimi tercih edeceği bana göre oldukça belirleyici.
Her iki takım da ligde kriz denilebilecek süreçlerden geçiyor. Oyun olarak, sonuçlar olarak.
Zirveden uzaklaşmak istemiyorlar. Sonuçları itibariyle kaybedenin sadece 3 puan kaybetmeyeceği bir maç olacak.
Ben Beşiktaş'ın kadrosunun Galatasaray'a göre birazcık daha üstün olduğunu düşünüyorum ve ev sahibi olmanın da avantajıyla Beşiktaş'ın maçı kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Favori Beşiktaş gibi gözüküyor ama tabii iyi gelen de bir Galatasaray var. Keyifli bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Ama derbiler her zaman 3 ihtimaldir.
O sebeple sanki ön planda bir beraberlik olasılığı beliriyor.
Ama derbiler her zaman farklıdır. Galatasaray da bu maçlarda hep farklı stratejiyle oynuyor. Çünkü bir Trabzonspor deplasmanına gitti. 2-0 öne geçti. Sonradan 2-2 oldu. Ama bizleri çok keyifli ve heyecanlı bir maç bekliyor. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ben güzel futbolu izlemeyi seviyorum ve bu maçta da güzel futbol olacağından eminim.